Merhaba gönlü güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gönlü güzel insanlara özel bir gülüm var siz arkadaşlar. Evet, bugün gönlü, ruhu güzel insanlardan, kaliteli insanlardan bahsedeceğiz. Asil insanların özelliklerinden bahsedeceğiz. Kim bunlar? Evet, bunları bulduğumuz zaman kaçırmamamızda fayda var arkadaşlar. Siz zaten kişisel gelişime önem verdiğiniz için daha güzel birliktelikler, daha güzel ilişkiler yaşayabilmek adına böyle videoları izliyorsunuz ve karşınıza da böyle sizin gibi ruhu güzel, gönlü güzel insanlar çıksın istiyorsunuz. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ruhu güzel, kaliteli, asil insanlarda hangi özellikler var? Bunları bulunca ne yapıyoruz? Kaçırmıyoruz. Çünkü bu insanlar <laughs> bizlere hayal kurdurduğunda hayal kırıklığı yaşatmaz. Ama bu özelliklerin çoğu yoksa bir insanda arkadaşlar maalesef yanlış bir insanla olma ihtimaliniz, kafanızda işte tasarladığınız insanla birlikte olma ihtimaliniz yüksek. Yani gerçekler ve hayaller örtüşmüyor olabilir arkadaşlar. Peki bu ruhu güzel insanlar hangi özellikleri taşıyorlar? Hemen başlıklarımızı paylaşmaya başlayalım. Evet, bu ruhu güzel insanlar kendi hayatları dışındaki hayatlara da değer verir arkadaşlar. Bakın hayatınızdaki insana, sosyal çevrenizdeki insanlara, kendi hayatı dışındaki hayatlara da değer veriyorlar mı? Savunmasız canlılara özellikle zarar veriyorlar mı? Bunlar önemli çünkü arkadaşlar. Yani çıkarları olmadığı insanlara karşı da nezaketli mi? Ona da bakmanızda fayda var arkadaşlar. Ve bir de hani kendinden güçsüz ve zayıf olanlara iyi davranıyorlar mı? İşte bu insanlar, bunları yapabilen insanlar zaten ruhu güzel insanlar diyoruz arkadaşlar. Hani kendinden zayıfı ezen, ego tatmini yapan insanlara karşı biraz sınır koymakta fayda var. Hani kişilikten önce kimliğe bakan insanlardan bahsediyoruz biraz da arkadaşlar. Ve bu ruhu güzel, gönlü güzel, <laughs> kaliteli insanlarda ne var bir de arkadaşlar? Bunlar bakın eşyalara dahi kibar davranırlar. Bırakın canlıları, cansız olan nesnelere karşı da tavırları nezaketlidir. İşte bu insanlar ruhu güzel insanlar olarak çıkıyor karşımıza. Dikkat edin lütfen eşyalara ve diğer canlılara karşı tavrına. Evet, bir başka özelliğine bakalım bu ruhu güzel, kaliteli, asil dediğimiz insanların. Şimdi hani arkadaşlar bu insanlar şöyle, hani birçok insanda görürüz ya, kendi gibi düşünmeyen kötüdür örneğin. Kendi gibi giyinmeyen, kendi gibi makyaj yapmayan, işte kendi gibi aynı takım tutmayan, <laughs> aynı siyasi partide olmayan, aynı inançta ve değerde olmayan insanlara karşı bazı insanlar böyle düşmanca konuşmalar yaparlar ya. Biz Burada buna özen göstermeliyiz. Yani kendi gibi düşünmeyen insanlara karşı nasıl, saygılı mı değil mi? Bakın yakın iletişimde olması gerekmiyor zaten ama yani verip veriştirir ya bazıları. O aman da şöyle, aman da böyle diye. O yüzden de hani kendi dışındaki görüşlere saygı duyan insanlar yine gönlü güzel insanlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, sonra açık aramak yerine anlama odaklı olur. Kaliteli, naif, gönlü güzel, ruhu güzel insanlar arkadaşlar. Ve insanların özellerini, sırlarını ifşa etmezler. Yine bu da önemli bir başlık. Hani geliyor size anlatıyor bir şeyler. Birinin bir şeyini ifşa ediyor ya da ortaya seriyor işine gelmediğinde bu insandan aynı davranışı ilerleyen süreçte sizin için de beklemeniz gerekir. Bakın çok hayalci olmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Tartışmalarda, kavgalarda örneğin bu kaliteli insanlar bel altı vurmazlar arkadaşlar. Ama kalitesizlere baktığımızda ha, sen de şöylesin, ha, sen de böyle yapmıştın gibi söylemleri duyabiliyoruz. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor yollar ayrıldığında. Özellikle bu kaliteli, naif, ruhu güzel insanlar düşmanlaşmazlar arkadaşlar. Ve ilişkilerini aslında bu ruhu güzel insanlar yüzeysel yaşamıyorlar zaten. Ve nasıl yaşıyorlar? Derin yaşıyorlar. Laf olsun diye yaşamıyorlar yani. O yüzden bunların dostlukları, arkadaşlıkları, ikili ilişkileri de daha uzun sürüyor bakın. Yani karşı taraftan ciddi anlamda bir sıkıntı gelmezse bu insanlar yüzeysel ilişkiler yaşamıyor, derin ilişkiler yaşıyor ve yani bedenden önce ruh birlikteliği bu ruhu güzel insanlar için kıymetlidir arkadaşlar. Zaten ruhu güzel, ruh birlikteliği arıyor. Güzel. Peki tutamayacağı sözü vermez bu insanlar. Yani insanları yarı yolda bırakmazlar, yalan söylemezler, net olurlar ve ulaşılabilir olur bu ruhu güzel, kaliteli, asil insanlar arkadaşlar. Başka? Şimdi yaptığı iyiliği de başa kalkmaz. Ben senin için şöyle yaptım, ben senin için bunu da yaptım, şunu da yaptım gibi gibi lafları da duyuyoruz o kalitesiz dediğimiz insanlardan. Yerine göre tabii ama genel işte diyorum ya, bu özelliklerin çoğu varsa bir insanda zaten gönlünün güzel olmasını çok beklememek lazım. Güzel ilişkiler, iletişim kurmayı da beklememek gerekiyor. Çünkü güzelliklerin az olduğu insanlar güzellik sunamıyorlar. Yok ki sunsun arkadaşlar. O yüzden de gözümüzü bayağı açmamızda fayda var. Şimdi mesela bu ruhu güzel, gönlü güzel, kaliteli insanlar insanları kolay kolay incitmezler. Ama ola ki Çok böyle isteyerek bilerek yapmıyor ama incittiyse de özrünü diler. Ve bu güzel kaliteli insanlarda arkadaşlar mahcubiyet vardır. Tamam, mahcubiyet önemlidir. Mahcubiyet hissi körelmemiş insandır kaliteli insan. Bir hata yaptığında, bir yanlış yaptığında mahcup olur. Kendiyle hesabını yapar. Gider özrünü diler mi? Evet, tabii ki diler ama diğerleri ne var bunda? Ne olmuş ki? Falan gibi savunmalara geçer mesela. Mahcubiyet hissi körelmiş olan insanlar. Ne demek istiyorsun gibi mesela duyumlar gelir bize ve ne demek istiyor ya da işte agresifleşir, küfreder. Mesela kaliteli insanlarda biz bu küfür olayını ya da işte bir olay konuşulurken agresifleşmeyi çok görmeyiz. Kendini ifade etmeye çalışır. Anlarsa karşı taraf, anlamasa zaten bu kaliteli insanlar anlatır. Anlamayanın peşinden de gitmez, bırakır arkadaşlar, yoluna bakar. Yani burada da dikkat etmemiz gerekiyor. Hatalı bir davranış var. Mahcup oluyor mu karşı taraf, olmuyor mu? Özrünü diliyor mu, dilemiyor mu? Üste mi çıkmaya çalışıyor? Adaletli mi, değil mi? Yine buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Yani empati yeteneği var kaliteli insanların. Empati yapamayan insanlardan zaten uzak durmakta da fayda var. Yani ben yaparım, yakalanmazsam da zaten sorun değil kafası. Ama bir başkası yaptığında aynı şeyi o köpürür. Bakın bu ruhu güzel bir insan diyemiyoruz. Adaletli olur zaten kaliteli, ruhu güzel insanlar. Ve arkadaşlar yaptığı şeyler her neyse sorumluluğunu alıyor ya da yaşadığı bir şey varsa sorumluluğunu alıyor. Tamam mı? Bir başkasına yıkmıyor ya da bahanelere sığınmıyor. Bu bizim kaliteli, asil, ruhu güzel insanlarımız. Evet, yaptığı her neyse sorumluluğunu, yaşadığı her neyse sorumluluğunu alıyor. Kendi yararına olsun diye yalan beyanlarda bulunmuyor. Nemalanmaya çalışmıyor maddi manevi karşı taraftan. Ortak yol yürümeye çalışıyor. Naif naif, güzel güzel. Evet, bu insanlara denk gelmek de tabii bir şans arkadaşlar. Şansınız şimdiden açık olsun diyorum. Yani hep senin yüzünden demez bir şey yaşandığında. Hep karşı tarafı suçlamaz. Bir kendini bir yoklar, bakar. Biraz düşünür. Sonra gerçekten haksızlığa uğradıysa gereğini zaten yapar bizim bu kaliteli insanlar arkadaşlar. Evet, sonra zaaflarına yenilmez mesela. Bir çuval inciri mahvetmez arzuları, hevesleri yüzünden insan harcamaz. Bu kaliteli insanlar. Yani zaaflarına yenilen, o bağımlılıklarına yenilen, işte her ne bağımlılığı varsa insanlardan da biraz uzak durmakta fayda var. Davranış bozukluğu olan, arzularına, işte anlık heveslerine yenilen insanlar. Kalitesiz derken Duygularını yönetebilen insanlar nedir arkadaşlar? Kıymetli insanlardır ve bu kaliteli, naif, asil dediğimiz ruhu güzel, gönlü güzel insanlar her durumda duygularını çok güzel yönetebiliyorlar. Zaten hani bir söz vardı ya, hani neydi? Duygularını yöneten dünyayı yönetir. Hayatını çok da güzel yönetir zaten. İlişkilerini de güzel yönetir arkadaşlar. O yüzden duygularını yönetebilen insanlar kıymetlidir. Bir olay karşısında inceleyin. Bakın işte sıkıntılı zamanlarda ya da rahat dönemlerde duygularını nasıl yönetiyor o insan. Artık hedefte kim varsa, kim hayatınızdaysa, yanınızda, yörenizde kim varsa ona bakacaksınız arkadaşlar. Evet, sonra hissetmediği şeyleri söylemez arkadaşlar. Yani bugün mesela menfaati için canım, ay bir tanem, ay seni seviyorum, bak sen. <laughs> Hissetmediği şeyleri söylemez. Çünkü zaten bu insanlar bugün yarın yakın uzak, yarın bugün yakın yarın uzak olmuyorlar arkadaşlar. Bu da kıymetli. Yani ne diyormuşuz bu durumda? Hı? Ne diyoruz? Ruhu güzel insanlar bugün yakın, yarın uzak olmuyorlar arkadaşlar. Oradan da yine kaliteli bir insanla mı birliktesiniz, ruhu güzel bir insan mı? Onu da değerlendirebilirsiniz. Yani yapmacık tavırları görmüyoruz biz bu kaliteli insanlarda. Yani yüzüne güldüğünün arkasından konuşmuyor arkadaşlar. Bu da kıymetli. İnsanları aptal yerine koymazlar. Yani çok zeki, çok akıllı, her şekilde işte nemalanacak ya. Kalitesiz insanlar bunlar ve insanları aptal yerine koyarlar. İyi niyetleri suistimal ederler. Ama bizim zaten kaliteli insan da suistimali görür de hele bir dursun der, biraz daha bakayım der, biraz inceler. Sonra mı? Sonra onun gibi davranış sergilemek yerine basar gider. Evet. Güzel bir tepki, en güzel cevap bazen susmaktır. Bazen gülüp geçmektir diyoruz ya. Bizim kaliteli, naif, gönlü güzel insanımız, ruhu güzel insanımız da böyle yapıyor. En güzel cevap gülüp geçmek diyor. Geçip gidiyor arkadaşlar. Yani her şeyin farkında ama uğraşmıyor, aynı seviyeye inmiyor. O da zaten kaliteli insanın özelliklerinden diye belirtiyoruz arkadaşlar. Evet, yani gönül yıkmaz, gönül yapar kaliteli insan. Hak geçse rahatsız olur. Yani kimsenin hakkını yemek asla hedefi olmaz. Bu insanlar mesela ya bir markete gitti, paranın üstü fazla verildi mesela. Ay gider döner tekrar onu iade eder mesela, değil mi? Ha, güzel, hak yemez. Yani ne sizin hakkınızı Ne de yedi kat yabancı birinin hakkını yemez. Hak yememeye özen gösterir. Evet ve dikkat çekmek için sapır saçma hareketler yapmaz. Böyle ilgi açlığı çok fazla yoktur. Herkeste biraz tabii ilgi, onay, beğenilme arzusu vardır ama işte bunun için abartı abartı saçma saçma şeyler yapmaz. İşte böyle avcı olmaz, işte insanlara böyle ne diyebiliriz ona, ağ atmaz, ağ kim düşerse ağ <laughs> gibi tavırlar sergilemez bizim bu kaliteli, asil, naif, gönlü ruhu güzel arkadaşımız. Burada çok ben biliyorum <laughs> karşımda. Tamam, evet, zor durumda olsa bile bakın bizim bu gönlü ruhu güzel arkadaşımız ne yapıyor? Zor durumda olan bir başkasına yardımcı olabiliyor. Zor durumundayken bile görür yani ailede, çevrede, dostlarında, yakın çevresinde zor durumda olan biri varsa kendi zor durumdayken bile desteğe gider arkadaşlar. Gönlü ruhu güzel insanlar. Yani insanları mutlu etmekten hoşlanıyorlar. İnsanlara hayal kurdurup hayal kırıklığı yaşatmazlar. Daha çok böyle güzel hayalleri hayata geçirebildiğimiz insanlar bu kaliteli, ruhu, gönlü güzel insanlar. Evet, öyle parayı işte kendine güç olarak görüp bu paranın gücüyle insanları ezmeye çalışmaz ya da kimliğinin gücüyle insanları ezmeye çalışmaz. Kimliğiyle, parasıyla hava atmaz. Evet, birçok özellik var aslında bu ruhu güzel insanların özelliklerine dair öne çıkan başlıkları aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yani işte bu saydığım başlıklardan çoğu yoksa bir insanda, bunlar yoksa boşa uğraşmamakta fayda var. Uzak durmanızda fayda var. Çünkü bu zor insanlar bizim hayatımızı da bir şekilde zorlaştırırlar. Hani kalitesiz insanlar dedik, ruhu biraz böyle güzel çalışmayan, biraz değil bayağı <laughs> güzel çalışmayanları da var. Bunlar arasında da tabii doz doz tipler var arkadaşlar. Kontrollü olmakta, dikkat etmekte fayda var. Zor insanlar zorlukları hayatımıza getirir. Sonra çıkartmamız da zor olabilir. O yüzden de başta tedbirli olalım, başta mesafemizi koyalım. Hani baktık bu özelliklerin çoğu var. Ve hani hayatımızdaki insan olabilir ya da olmayabilir. Sınırları iyi çizmekte fayda var. Tamam mı? Vakti zamanında gereğini yapmakta fayda var arkadaşlar. Evet, bugün ne dedik? Ruhu güzel insanların, kaliteli, asil insanların özelliklerinden bahsedeceğiz dedik ve onlardan biraz bahsetmeye de çalıştım. Hani yoksa da ay bunu dönüştüreyim, ay şöyle yapayım diye Beklentide olmak da biraz saflık oluyor arkadaşlar. Tamam. Yani bu özellikler zaten kişide varsa vardır. Yoksa sonra dışarıdan tepmeyle olmuyor. <laughs> Haberiniz olsun. Peki güzel insanlar, gönlü güzel, ruhu güzel insanlar çıksın karşınıza. Sizin için de bu gülüm. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Ha bu arada kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın güzel dostlarım. Haydi hoş kalın. Çok güzel kokuyor. Hoşça kalın.